Peki hemen e, magazinle ilgili bir konuya geleceğim. Erman TOROĞLU ile e, Turgay Demir'in bir tartışması var spor programında. Bir onu izleyelim bakalım.
Benim de bu, bu şeyden hiç haberim yok yani. Gündemden.
Evet.
Aldım beni karşına, gündemi de bilmeden bakalım ne diyecekti.
E, tabii. <laughs> Evet arkadaşlar, onu verelim yayına.
Tamam, izleyelim efendim.
Erman TOROĞLU, Turgay Demir ile canlı yayında kavga etti. Beşiktaş'ın deplasmanında Sivas Spor'u iki bir yendiği maçın ardından A Spor'da yayınlanan Takım Oyunu programında yorumcular Erman TOROĞLU ile Turgay Demir kavga etti. Turgay Demir'in bana taraflı diyorsan en büyük taraflı sensin sözü üzerine çıldıran Erman TOROĞLU, ben bu adamla bir daha program yapmam ifadelerini kullandı.
Sakin.
Bu da benim görüşüm.
Bir şey yok.
Ben bu adamla bir daha program yapmam.
Yapma, çok umurumdaydı.
Hayır abi, bir dakika.
Ben bu adamla bir daha program yapmam.
Çok umurumdaydı. Çok umurumdaydı yapmayacağım.
Ben bu adamla bir daha program yapmam.
Yani.
Çok umurumdaydı yapmaz.
E tamam.
Aman çok umurumdaydı.
Birimizden birimiz yapmayız.
E, yapmayız.
Neyse, biz karşılaşmanın özetini bir kere daha...
Ben bir daha çıkmayacağım bu adamla program.
Çıkma abi.
Olacak şey değil ya.
Çıkma.
Karşılaşmanın özetini bir kez daha hatırlayalım.
Hayrettir ya.
Hayır hayır lütfen.
Çok umurumda.
Erman Toroğlu'nun ben bu adamla bir daha program yapmam sözüne Turgay Demir de aman çok da umurumda, bir daha program yapmayız cevabını verdi. Serkan Korkmaz olaya müdahale ederek Sivasspor Beşiktaş maçının özetini ekranlara getirdi.
Evet, spor gündeminde de böyle bir şeyler var.
Yani Erman TOROĞLU e, programın yapımcısı herhalde Erman Toroğlu'nu tercih eder. Yazık, Erman Toroğlu'nun da başkası birinin işinden etmemesi lazım.
Evet. Yani barışabilirler onlar.
Yani
Yani sporcular zaten böyle kendi aralarında çok atışırlar.
olmaz yani.
Sonra tekrar barışırlar.
Mevcut olan televizyonun starlarından biri.
Evet.